Sustum diyor.
<laughs> Sustum diyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Mert Aydın. Wyredda bugün sizlerle birlikte Valorant'tayız. 7. bölümü çekeceğiz. Yanımda Psikopat Fatih var. Daxi, Cenar var, Buğra, Alfonso var, Taha, Fingolfin olmazsa olmazımız tabii ki bizim Furkan var. Beyler hoş geldiniz.
O HB.
Fatih uzun zaman sonra
Üniversite kardeşim.
Üniversiteden döndü. Nerede okuyordun sen? Kütahya.
Allah'ın unuttuğu yerde.
Başlat kardeşim.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Tövbe tövbe, niye öyle diyorsun oğlum, çarpılacaksın şimdi.
Tövbe estağfurullah.
Başlat hadi başlat.
Hadi bakalım, başladıktan sonra devam.
Videolarına imanını kaybetti.
Tek tek göt olur.
Icebox, ben burada Reyna'mı alırım.
Yarrağımı alırsın.
Allah'ım bak nasıl insta pick yapıyorum ama.
Oğlum tamam lan, videoya girdik, bir durun ama küfür etmeyin.
Ya orospu seni. Piç.
Ne oldu? Insta pikmiş yarrağım.
Ya instalock atmıyordum ki amına koyayım.
Burada yarak atmıyor.
250 350 FPS oluyorum.
Benim karakterim.
Benden önce mi alacaksın sanki Reyna'yı? Göte bak.
Yo, burada ben de 75 FPS alıyorum. Niye küçümsüyorsun ki?
İbn MC.
<laughs>
<laughs> Alıyorum.
Ben bunu oynayabiliyorum.
Arkadaşlar tabii ki
Bunlar boş.
Alıyorum Viper'ımı.
Wyredda'nın kanalında küfür olmadan olmaz.
Alıyorum Viper'ımı.
Bunlar yani klasik şeyler.
Ya iki enterimiz var. Üçüncü enterimiz de olmasın mı yani ya? Of.
Sus sikeceğim oynayış oyunu.
Ay amına koduklarım, ben küfür ediyor mu? Sikeceğim şimdi sizi, küfür etmeyin amına koyayım ya.
<laughs> Ha bu çocuklara özel yayın mı abi?
Hayır.
<laughs> Artı 18.
<laughs> Bu çocuklara özel yayın mı?
Eksi 18, eksi 18.
Buraları keser Burak, keser buraları ya.
Ya biz niye Frankfurt girdik?
Frankfurt.
Ha.
Alfonso'nun yüzünden amına koyayım.
Ya yani bizim elimize illa <laughs> verdirteceğiniz yani.
Kanka elimize vermezler. Ellerine veririz.
Hadi bakayım.
Yarak verirsin.
Bir de.
Geçen elden gördük amına koyayım.
Bugün bu maçı kazanırsak Burak abiye götten vereceğim.
Geçen eller.
Ha?
Hadi bakayım. Buradan götten vereceğim infosu geldi.
Öyle.
Yok mu arttıran?
Bu videonun başlığı çıktı ama götten siktim.
Yok mu arttıran?
<laughs> Götten siktim. Çok kolay oldu.
Ya siktir. İzle bak görürsün.
Dur dur beyler. Şimdi 6. videoda eski sistem vardı.
Bak.
2019'dan kalma, 2018'den kalma. Sistem yenilendi ekran kartı haricinde. Kaç FPS alıyordum lan?
Şimdi canlı yayın açtı.
<laughs> 6. bölümde 100 FPS miydi? 80 FPS miydi? Neydi videoda?
Aç kapıyı hadi.
10 TL'ye ban.
10 TL'ye ban.
Bu Karadeniz'i kim attı buraya?
Aha yukarıda la.
İyi çaldın he Viper.
Deniz girdi. Oynayın.
Yukarıda yukarıda.
Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım, kurun.
Yukarıda burada biri var. Burada biri var.
Lan kursanız oğlum.
Yukarıya aldım, yukarıya aldım.
Abi heaven var. Heaven var.
Yukarıya aldım, Evan'ı aldım.
Tamam.
Tamam kanka.
Tamam.
Heaven'dan gelecek ya. Heaven veya arka gelecek. Başka şansı yok çünkü.
Arka gelirse bu şeyim var, sıkıntı yok o zaman. Heaven üstüne bakıyorum.
Tamam. Caner tek yiyecek şimdi.
Basıyoruz mu?
Dağılın ya, dağılın.
Ya bizim base'den gelecek.
O arka geçmiş.
Bir düşman kaldı.
Daha bak ne diyorum anasını satayım.
Ah be, vurdum. Kanka smoke atmış tuzağın üstüne.
Tamam, sıkıntı yok.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıdaydı en son.
Buraya kardeşim.
Buradan gelecek.
Yukarıda.
Helal beyler.
Evet evet işte bu.
Bu kadar
Niye bağırıyorsun aga?
Aradım
Niye bağırıyorsun amına?
silah arkadaşım.
Götüne çomak mı sokuyorlar? Niye bağırıyorsun?
Aga YouTube videosu çekiyor ya, böyle eğlenceli olmamız lazım.
Nice sus.
<laughs>
Sorun mu?
Al işte. Bota bak bota. Vandal artı tam kalkan çekmiş. Sikik.
Evet.
Abi bu kadar da olmaz ya.
Yakın yok herhalde.
Botlu vs atıyorum lan, botla botu vurun. Ananı.
Fade Spike sende kardeşim.
Oğlum şu duvarı kapat ya.
Tamam gidin siz, gidin siz.
Oğlum Spike niye bende ya? Niye bana veriyorsunuz oğlum şu Spike'ı?
Spike A'da düştü.
Safety.
Duvarı kapat.
Hayır hayır.
Sokarım onun Spike'ına ha.
Sage attı Sage.
Sikerim seyircini.
Ben bir şey atmadım bu arada.
Abi TP yapıp giriyorum, niye bana veriyorsun Spike'ı?
Sessiz olun bir.
Arka 2. Arka 2. Reyna ve Omen arka.
En azından kuralım da.
Yakın pompalı.
Helal.
Reyna şey Omen üstte büyük ihtimal.
Biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal takım.
Alfonso AFK.
Evet, bir işe yaramıyor zaten.
Alfonso'ya götten. Bir işe yaramıyor.
Sage dip amına.
<laughs> Bir işe yaramıyor. Şimdi yazar elektrikler gitti abi der.
Amına.
Aynen aynen.
Abi bilgisayar patladı.
Ah patladı. Git.
Isındı ısındı bir dakika.
<laughs> Isındı ısındı. Vantilatörü yap ona.
Gel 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 gel, arka bende.
Oğlum arka. Heh tamam. Dondurdum plant içini.
Arka bende, devam et sen. Arka bende devam et.
Plant içi donuk. Helal oğlum ha.
Abi Heaven'da.
Kapattım.
Heaven infoyu verdim ama bak Heaven dedim sana.
Arka temiz.
Lan ne oluyor oğlum?
Bir düşman kaldı. Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Tamam Sage duvar üstü. Çok iyi çok iyi.
Helal.
Bir dakika bomba atayım. Aha burada.
Geliyor.
Mid var, mid var, mid var.
Fingo, Fingo bana bak, bana bak, bana bak bir, bana bak geldi çünkü.
Şurada. Yakın gitme, yakın gitme aga.
Koştu ama gelmedi kanka. Koştu ama gelmedi. Aha geldi.
Mid gelecek.
Ölü bir.
Viper kapat şunu amına koyayım. Kapat ya.
Tamam, Killjoy mid'den gelecek. Killjoy mid'den gelecek.
Killjoy mid'den geliyor.
Aa 2 2 var. Ha. Heh.
Ya Viper harbi hayatını sikeceğim ha. Yarak yarak.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Ya ne yarak yarak bir sus be amına koyayım.
Bir saniye kanka, sakin.
2 vardı abi.
Geldim. Bekle, biz de geldik, biz de geldik. Bekle.
Geldik geldik geldik.
2 vardı.
Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Aldınız bu oyunu.
Ulan daha ne yapayım lan?
Kur kur. O ne lan?
Ya bırak amına koyayım, oynamıyorum ya. Amına koyarım ya.
Adamın canı yok.
Ayakta kalan
Oha!
Oha oha.
Amcık bir şey atıyor lan.
Lan!
Spike B'de düştü.
Oha! BMA.
Dur dur.
Işınlayıcı hazır.
Bunu video koymazsan götsün.
Sol.
Aha. Vur lan.
Bak o kadar diyorum abi. Burak abi yani canlı canlı eşli eşli gördüm yani.
Evet evet ama gaza gelip de öyle taradık lan.
Ya
Kerem şimdi sen al.
Nerede?
amına koyayım ya.
Helal.
Çanta yolda.
Varetta Orbal beni kaldır Varetta.
Abi adam orada ya.
Ultim hazır.
Ya bu ne amına koyayım?
Burak abi beni kaldırsana, arkandayım ölmez.
Dur bir.
Tamam geldim. Bekle sakin sakin ben de geldim.
Spike A'da düştü.
Bekle beraber oynayalım.
Kaldır beni, koru abi.
Görevin daha bitmedi.
Evan'dan koru, Evan'dan koru. Abi Evan'dan koru diyorum ya.
Kanka bak her yerde adam var bir saniye.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada herhalde. Bu kaldıracak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kalkanı vur.
Köşede kaldırdı, köşede kaldırdı, vuramam.
Vuramaz, nasıl vuracak amına koyayım?
Reyna yakın sol.
Sol.
Geldi sol.
Üste çıktı.
Lan nasıl çıksın amına koyayım?
Çıkmadı ya üstte üstte. Oradan gelecek abi.
Aha.
Ananı adam havada uçtu.
Diğerlerini bekliyor ya.
<laughs>
Sağın var. Zınk. Aferin oğluma.
Elveda.
Son 30 saniye.
Bir kişi daha vurdum, bastın.
Eyvah.
Tüpün içinde bekliyor ya.
Bence
Tüpün içinde bekliyor şeyin.
tüp mü?
Az dur.
Oğlum dur bir
Beşli bela.
Ay sikim öyle timingi ya.
silah alayım ben.
Helal helal.
Korktu ama korktu korktu. Oğlum dur bir silah alayım diyor.
Yukarı yukarı ışınlandı.
Omun yok.
Abi ben tek yiyecektim, niye benim?
Şuraya ışınlandı. Şuraya şuraya.
Burası.
Ya
Orada.
Herkes birbirini bekliyor bak.
Bence sola mola ışınlandı gibime geliyor da.
Herkes birbirini bekliyor.
ya nerede işte, kaldır beni BM'ye.
Kaldır beni BM'ye.
Sen
Koş koş koş.
birini kaldırın.
Bariyer kuruldu. Geliyor. Kaçın bence.
Kaçmayın bence, kaçmayın.
Lan gidin kırın işte.
Nasıl ya?
Yarrağı yedik, kaçamayız da.
Kaçmaya çalışıyorum.
Yapamayız da. Kaçıyor va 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 va.
<laughs>
Za!
Gel gel, seri gel, seri gel.
Üçünüz birden mi amına koyayım? Abi VS atma, adamları koru orada amına koyayım.
Koş lan, bana koş lan, ne yapıyorsun orada? Koş.
Yani
Abi Burak abi Spike al, ben oyalayacağım onları.
Heh.
Siz gidin.
Biz nereye gideceğiz?
Eyvah.
Gidin A'ya gidin abi, bir şey yapın ama.
peşinden gel peşinden gel peşinden gel.
Fingo <laughs> B'ye gidiyor tekrar.
Burak gel peşinden.
Aa!
Ananı sikeyim.
Oha! Altıma sıçtım. Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Yani
Bir düşman kaldı.
Ya sen niye aim'ini bozmuyorsun orada ya? Kanka midde adam. Onların midi.
Son 30 saniye.
kapıştığın yerde ya.
Orospu çocuğu bozmamış aim'i.
Tahmin edin kimin operatörüyle adam.
Işınlayıcı hazır.
Fingo'nun.
Cevapları alayım.
Adama poz veriyor
Tek yiyecek şimdi bak.
Spike yerinde. Mükemmel.
3 2 1 Geldi.
Aşağıdan gelecek.
Kapıdan girdi bile. Dolanıyor şu an.
Bizim base adam.
Bıçaklamaya geliyor. Aha. Ananı sikim, az daha öldürüyordu ha.
Harbi ölüyordu amına koyayım.
Adama şey yapın. Bombanın yeri. Aha. Evet evet evet, sol sol. Ah be kankim. Hareketli hareketli hareketli.
Adam kaçıyor
Aim koydu, aim koydu, aim koydu.
İçinde değil olsun kanka, ben ele bakarım.
Ya buraya ya buraya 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 buraya.
Oba!
Atmadım ki oba.
Hadi bakayım. Allah Alfonso getiriyor amına koyayım. Oba!
Her zamanki atak yapalım.
<laughs> Fatih gördün mü Fatih?
O da seni arıyor havada.
Hadi hadi abi, el başladı be.
Hadi hadi, el başladı.
Spike'ı aldım.
Gel gel.
Aha aha aha, yardım.
Abi yukarı iyi bakın. Işınlandı ışınlandı, yukarı ışınlandı.
Ne görecekler ki?
Yalanını sikeyim.
İyi yalan attım ama. Ben gidiyorum, hakkınızı helal
Adamlar ikisi de orada. Sage'le birlikteler.
Titriyecekler.
Ana lan lan, duvar arkası lan.
Kendi base, kendi base. Kendi base.
Can ver, heal ver.
Sol sol.
Heal ver.
Kendi base'in solunda. Ne heal'ı, neredesin? Neredesin?
Aradayım arada.
Aradayım.
Sakin. Bir saniye.
Abi dikkat edin, Reyna oradan OP bakacak. Burak abi aynen.
Sikerim onu amına koyayım. 3 2 1 Geldi.
Yok.
Gelmedi.
Sağa geldi burası.
Spike'ı yerleştir.
Uy, kendi base, kendi base sinip.
Diyorum abi size. Abi birinin arkadan gidip sızması lazım ya.
At duvarını. Duvar yok kanka, sağın dolu.
Bir dakika.
Abi adam çıktı öldürdü seni Burak abi. Çıktı öldürdü.
Ayakta kalan son oyuncu.
133 ne ya?
Abi korumazsanız böyle olur abi ya.
Yanlamasını atsan.
Benim param yok.
Kendim bile almamışsın Jack amına koyayım. Ben Jack aldım.
Ananı siktim bak. Ananı siktim demedim mi amına koyayım? Oğlum şunu vurun lan.
Sage 101 yedi.
Onu ben alacağım.
Mid'den geliyor. At bir ultini Viper.
Bomba.
Yakında.
Bariyer kuruldu.
Abi ne yapıyorsunuz?
A'da düştü.
Amına kodum botuna bak. Oh amına.
Gel bir daha. Gel bir daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Bot daha çok vurdu Allah çarpsın.
Diyecek bak. Arada arada arada. Sağda arada.
3 kişi var. 3 kişi var, 3 kişi.
Ya senin ben amına koyayım Cypher ya. Ne o Viper?
Ha Cypher.
Abi ben ne yaptım abi?
Oğlum blokladın, videoda görürsün.
Ya blokladın değil, ben zaten öndeydim. Sen benim arkama geliyorsun.
Lan vursanıza şunu helal.
Of. Of.
Ne görecekler ki?
Onların base solu, onların base solu.
Sage'in HS'si var, Sage'in HS'si var.
Dolduruyorum. Işın.
Ne yapıyorsun Sasyo Kap? Of! Of!
Spike B'de düştü.
Mid'de düşünmemiştim hiç öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bingo en az 2 kill'in var kanka.
72 Sage 30 Harbor.
Sağa geldik.
Allah. Bu ne lan? Karadeniz geliyor, Karadeniz. Beyler duvarı arkamıza kuruyorum.
Operatör düştü.
Viper sessiz. Viper!
Yapacağınız işi sikeyim. Caner gel bana.
Evet, Emre beni kaldır.
Abi.
Vallahi birinizi kaldıracağım ama.
Aa Reyna var abi burada. Abi Reyna burada.
Of Fingo helal.
Reyna burada.
Nerede? Tam nerede? Tam nerede?
Abi buraya kör attı.
Kendi base'inde o zaman.
Oyna A'ya, A'ya oyna, A'ya oyna.
Kendi base'inde.
Tamam B'de oyna A'ya.
Bırak çıkıyor.
Dolduruyorum.
Aha iki kere aynı adam öldü ama.
Nerede o tam?
Hayır.
Yukarı çıktı.
Yukarıdan gelmesi.
Tüpe doğru çıkıyor. Tüpte.
1 2 Tamam.
Gidiyor gidiyor. Senin önüne çıkacak wyreDda.
Bu adam ele alır.
Alamazsın arkadaş.
Sikimi alır anca.
Abi dikkatimi dağıtıyor Burak abi. Beni güldürüyor amına koyayım.
Sikimi anca.
Git ya.
Kime atacağını biliyorsun.
Yalana bak, yeni yalan.
Yalan yalan, yeni yalan bulmuş üniversitede bu.
He.
Vallahi.
Sen gel, sen gel, sen gel.
Ultini kime atacağını biliyorsun.
Bunlar böyle abi abi. Oğlum ne oldu yine bir şey attılar böyle. Beyler şuraya dikkat ha.
Kanka Viper ben arkaya bakıyorum gel perde.
Orada abi, orada abi, orada ya.
Ağzına sıçayım. HS attı adam ya. Kaçıyorum amına koyayım.
Baba, site terk edecek şimdi bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs>
Tutuyor.
Lan oğlum şey yapsanıza. Spike'ı işaret. Lan bu ne?
Bu duvar ne?
Duvar.
Abi adamda gene OP var ha.
Var var vardır var.
Hadi
Lan plant şey B6 B6.
Ha plant al.
Abi o bir daha oradan göstermez. Abi gelin A gidelim.
Beyler tüp altındalar. İki kişi tüp altı.
Tamam sakin olun, el bende.
Ya
Sen bu eli al, ailene erzak yardımı yapacağım amına koyayım.
Az sus ya.
He bak görürsün bak. Tek yiyeceksin ki.
Ya sessiz ol.
Bir kişi daha.
Ultim hazır.
Bence kaçın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, arkadan yedim ya.
Spike A'da düştü.
Aşağı atladı kanka, tepe attı.
Gördüm abi.
Aa, al işte.
Allah.
Bunu görmeyin abi.
Nereye atayım?
Buraya.
Ne yapayım be?
At bir yere doğru.
Buradan çıkan olsa ben bir kill alıp kaçacağım.
Gel gel.
B mi oyun?
Bok.
Mid oynadı. B'ye geçiyorlar.
Git amına koyayım. Dön aga dön, geldiler.
Senin takarını sikeyim ben.
Tamam gelsin gelsin gelsin.
Dönsene amına soktum.
Lan geliyorum işte.
Siktir git, nerelere gitmiş ya.
Spike yerleştirildi.
Efendim aşko. Alo.
73 vurdum ya. 75 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın base'te.
Işınlayıcı hazır.
İki kişiye tek attın. Bir kişiye daha tek attın.
Taret öldürecek ki.
Kaç lan?
Abi niye kaçsın adam ekoyum
Bir düşman kaldı.
Helal. Bir kişi daha.
Biri gitti.
Kaçmıştır bile ama.
Bariyer kuruldu.
Beyler A oynuyorlar, seri oynuyorlar.
Birlikte oynuyorlar onlar ya.
Olay yerine yakınım.
Gel bana Fingolfin. Gel bana Fingolfin. Göster göster baba. Amına çaktım göstersene.
Atlasana aşağı Mehmet. Aha ipten geldi, ipten geldi.
Tek at.
A.
Ya Omen ananı sikeyim Omen.
Spike yerleştirildi.
Sövme, nerede adam?
Lan adam yok yok gitti. Gitti adam.
Ayakta kalan son
Abi
Ya nereye gitti?
oyuncu.
adam.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Duvar kuruldu.
Abi beyler dönün artık. Birini alıp kaçacak mı? Kaçamadım.
Azıcık oyalayabilir misin Burak abi?
Birini aldım.
Tabii ki. Adam kuruyor amına koyayım.
Kuruyor, plantini alıyor.
Neyini oyalayayım?
Aynen. Ama oyalıyordun en son.
Spike yerleştirildi.
Burak direkt otursana. Direkt otur, direkt otur, direkt otur. Bırakma.
Biliyordum var ya, aklı yemin ediyorum oynamıştım ya.
Koruyun adamı. Bilmiyorlar seni Burak.
Abi burada.
Helal. Tamam, smoke içi.
Yarıya kadar bile çözmedik amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
At körünü, tut spike'ı.
At körü. Helal.
Tut sağ, tamam tut sağ.
Açtım perdeyi, açtım perdeyi. Ha, tamam.
Oğlum, adam ölmüş ama. Hadi. Artık buraya gelin ama.
Beyler mid var, mid var, mid var. Omen TP attı mid'e.
B'de düşman var.
Gel de ananı sikeyim gel.
Aşağı atlayacak mecbur. Atladı.
Adamlar B'ye giriyor amına koyayım. Taha öldü.
Kuruyor lan adam.
B girdi adamlar amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
B B.
Burayı niye duvarlarsın ki oğlum? Ben oraya tuzak kurmuşum zaten.
Abi 140 vurdum şeye. O yeni karaktere.
Yeni karakter.
Anlayın işte. Ne
Sarı kutu, sarı kutu, sarı kutu.
Bir düşman kaldı.
Sarı kutu bu, sarı kutu.
Canım yok. Tamam bir saniye.
Sarı kutu. Aa mermi bitti ha. Çok iyi.
Ultiyi bir attım zınk.
Sal.
<laughs> Besmele çekiyor bak.
Candan ya artık.
Tekrar başlıyoruz.
Ananı satayım nerede? Aha.
Artık ölü sayılır.
Piçe bak hemen nerede diyor amına koyayım.
<laughs> Beleş.
Aç. Aç.
Beleş beleş.
Beleş beleş.
Bunlar
Nerede beleş? Oraya yerleş.
Biri bana, biri bana.
iki kişi burada. Kaldır.
Hepsi orada amına.
Helal.
Körüm oğlum, hiçbir şey göremiyorum.
Bir tane mid geliyor olabilir.
Rastgele mermi yiyorum.
Omen'ı siktim. Tamam, Omen'da problem yok.
Amına mı?
Sızmaya çalışıyordu göt veren.
Oğlum kaç tane smoke var burada? Hiçbir şey göremiyorum.
Abi hepsi arka vurun ya koş yakala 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 80 vurdum
Spike A'da düştü. Bir
Hepsi arka.
can.
düşman kaldı.
Helal.
Arkada arkada kendi base kaçıyor kaçıyor.
Tepede mi lan?
Dondurdum lavuğu.
Ben mi?
Dondurdum lavuğu.
Aa yakaladı ya tamam.
Spike buradaymış lan.
Amına
Vandallı sakin. Viper önüne gelecek, dikkat et.
Oyala, sadece oyala onu.
Spike hala orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı ızdırabını.
Ya tamam.
Yapma onu, yapma. Helal.
Dedim alamayacak herhalde BB.
Nasıl alamam onu ya? Nasıl alamam onu ya?
Dedim gitti ki. Bana Şerif'le tek atmış göt. Ben dedim yani şimdi Furkan abi gelsin diye dedim.
Aga bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım, bir dakika.
Heh.
Kütahya'da üniversitede okuyan bir tane kız bana bir tane reels
Viper seri gel Viper.
Bariyer.
attı az önce. Diyor ki eğer sana iyi geceler, seni seviyorum prenses demezse ses atıp seni sevmiyordur dedi.
Heh. Kanka şimdi prensesine laf edeceğim. Şimdi tek yedim bak. <laughs> Giriyor adamlar. Sonra
Sonra aa, altıma sıçtım. Çok korktum.
aynısı oldu biliyor musun? Böyle anlatırken.
Çok korktum. <laughs>
Kuruyor adam.
Şu anda aga.
Bu amın nereye attı ya?
Amın nereye attı?
Spike yerleştirildi.
<laughs> Omun nereye attı?
Bak abi kırsana artık şunu.
Asent attı abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayatımın sesini yedim ben.
Abi sen böyle al.
Güzel ese
Rakip öldü.
Yemin ederim sana götümü açacağım.
o da hayatım.
Aileye erzak yardımı isterim.
Oha oha oha.
Kaldır ya, sen beni abi orada niye kaldırmadın gidip?
Ultim.
Az sessiz ol.
Hadi bitti zaman bitti hadi.
Kimseyi kaldırma, oyna ya. Kaldırma bebeğim, gerek yok.
Görevin daha
Eyvah.
Kalk kalk.
bitmedi.
Hayır kaldırdı bir de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzını sikeyim. Senin ağzını sikeyim.
Ha git kaç daha kaç.
Ne görecekler?
Kaç kaç. Kaç.
Bir de öyle bir koşuyor ki sanki eli alacak her son anda.
Ne oldu şimdi, ne değişti şimdi?
B gelirse tutamam ha.
Taş atarsın.
<laughs> Eli bile.
Abi sen beni her yer burada tek bırakıyorsun.
Sesim geliyor mu? Alo?
Adamlar geldi. Adamlar geldi.
Geliyor geliyor tamam.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ya bana.
Adamlar giriyor.
Beyler kusura bakmayın.
Tut orayı, tut orayı.
Abi bak beni her yer burada tek bırakıyorsun ya. Yani trade'imi alsan oyun çok farklı olacak.
Abi elimde şerifle neyi alacağım?
Kanka abisi yok ama her yer tek bırakıyor beni burada ya. Kuruyor yeşil.
Abi kaçtım.
Vuramaz. Arkam oğlum yine Omen ışınlanmış bak arkaya.
Kanka adam.
Ya bırak abi ya.
Burak abi ne sokayım amına koyayım.
Yıl lazım.
Sikerim yılını şimdi, adam arkanda gelmiş. Tekin var senin ya, ben sana güveniyorum.
Spike yerleştirildi.
Burak abi ben kendime güvenmiyorum amına.
Yolumdan çekil. Ayakta kalan son
Bak adam tek girdi amına.
Beni tek bırakmasan kanka.
Yok, at.
Trade'imi alsan oyun çoktan almış ki ya.
Doğru. Oradan bir silah kaptın ele
Aha tek tek tek.
Ne tek tek ne tek tek. Adamım abi dur şu an odaklandım, oyuna odaklandım. Dur.
Sen.
Yenilip dur. Evet. İlk defa oyuna odaklandım amına. Burası.
Gösterme, ölme amına koyayım, ölme, geldim bekle.
Mid'den oynayacaklar bak. Siz gelmeyin, siz dönmeyin. Mid'den girdi.
Öldür.
Spike B'de düştü.
Ha nerede lan? Canım yok.
Şurada.
Mehmet can.
Benim de canım yok.
Canım yok, canım yok. Benim hiç yok.
Bir düşman kaldı.
Aldım. Aldım.
Üste o üste üste 22 helal.
Çok iyi be.
Ne savundum be. Ultiyi bir açtım nasıl kaçıyorlar.
Çanakkale'yi savunur gibi ha.
Ya oğlum abi Viper kim bizde ya?
Ulan yazıyorum.
İsmi neydi?
Buğra benim.
Buğra Buğra.
Caner gelsene Buğra.
Caner amına koyayım.
Geliyorum abi.
Adam burada diyor.
Caner.
Caner Erkin?
Nickini söyledim oğlum.
Yarrağımı yersin.
Buradalar buradalar seri.
Kaçın bence.
Of.
Of mof yani hayırdır ya.
Can lazım, 5 canım var Burak.
Acil gel.
Işınlayıcı yok edildi.
Senin için.
Oğlum çık yanımdan çık. Öleceğiz ama şey gebereceğiz. Kuruyor, kurdurtma. Dondurdum lavukları.
Spike yerleştirildi. Bir düşman
Ölü.
Abi aldım onu da, alın artık.
Oğlum adam yukarıda şeyde.
Yük kalmadı.
Ha, orada işte.
Sağ sağında.
Burada burada burada. Helal.
Aha, burada.
Helal lan sana, helal lan sana. Beleşkilleri topla lan ta.
Viper A git Viper ne yapıyorsun? Bu çocuk Buğra beni çıldırttın sen.
Abi hayır. Mid bakacaktım, bakan kimse yoktu.
Burak bizi bitiriyorsun ya.
Duvar kuruldu.
Bizi bitirdin be.
Abi alıyorum da Çok güzel perde atıyorum bu arada.
Sen.
Nice.
Perde attıktan sonra Geçiriyor biliyor ama.
A geldi.
Abi öldüm sizin yüzünüzden ya.
Tam konuşmayı unuttu amına. Bizim ne pingimizin hepsi 48. Vay be
Ananı sikeyim be. Olmadı istediğim.
Tamam izle izle. Nerede?
Orada orada Spike orada Alfonso. Tek attın, çıktın, tek attın ona.
Nerede?
Tek attın.
İşaretle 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 amına.
Arada arada küçük kutu var ya, sağınızda, en sağınızda, en solunuzda pardon.
Duydum kanka bir saniye.
Kuruyor, o kutuya kuruyor.
Bir düşman Spike A'da
Helal oğlum ha.
Yukarıda yukarıda.
Yukarıda yukarıda kutu üstü.
Atladı aşağı.
Adam indi adam indi aşağı indi.
Ölme lan.
Ta.
Ne var ne? Tanrı'nın amına koyayım ne var?
Aga sakin ol.
Helal.
Ta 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 ta.
Instagram Olsun olsun, bir dahakine bir dahakine bir dahakine.
Adam vuramıyorum amına koyacağım şimdi ya.
Çok iyi ilerliyoruz.
8.
Bir dahakine bir dahakine.
bölüme.
13'te.
Genç kızın başına gelir böyle şeyler takma.
Var mı senin götünden sikerim ha.
Daha bana diyorsun farkındaysan ha.
Hayır. Hayır.
Abi düzgün konuş o zaman.
Ne olmuş oğlum? Her genç kızın başına gelir ne olmuş? Takma böyle şeyleri kafana.
<laughs>
Ya bak abi. Sövmemek için zor tutuyorum ha kendimi.
Kaç yaş büyük?
Darıldı abisi. Darıldı abisi. Yapma lütfen.
Seni de sikerim ha Fatih.
Bariyer kuruldu.
Kendine gel.
Konuşma sikerim bak.
Sessiz olun.
Aga olur öyle şeyler be, abartma.
Birbirinize sövmeyin amına koyayım.
Beyler burası seri oynayın.
Ne oldu yine? Tanrı sesi gitti.
Ölüyor ölüyor bak, ta ölüyor amına koyayım. <laughs> Teslim ediyor ruhu.
A B'miş.
B B B B.
İşte! Körken vuruyor amına koyayım.
Görkem vuruyor.
80 Omen 18 Harbor.
Spike yerleştirildi.
Tamam, Viper ultisi var. Sakin sakin sakin.
114 reis.
80 Omen.
Şey.
Oy.
Ağır. Harbor aldım. Beni kaldır be.
Oyna. Duvarla orayı.
Görevin daha bitmedi.
Hadi bul artık beni. Yani.
Tut Spike'ını al. Oğlum Viper senin orada ne işin var?
Yine ait oldu.
Lan ne oldu?
Daha geç kaldım.
İşte bak körken vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Sikeceğim ananı götünü orospu çocuğu.
Burak abi vuracağım mı artık şu tareti?
Ha?
Çok iyi aldık be, işte bu be.
Elinize sağlık.
Yürekli bir
Elinize
Çözme
Afiyet olsun.
sağlık.
çözme.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ne büyük kötülük.
Viper ulti atmış.
Savunucular kazandı.
Spike'ı tutmuyor.
Herkes Allah'a emanet beyler. 7.
Adamlara rush yapıyor.
bölümden de bu şekil.
Ben diyorum kaçtım.
<laughs> Hadi bakalım.
Kil açlığı yaşıyorum. Kil açlığı yaşıyorum.
Allah'a emanetsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
20 kill yetmedi.
Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.